Hepinize selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şöyle bir ninemiz var. Onu boyayacağız ilk önce.
Ver ben açayım anneciğim onu. Biraz eksik ama biraz daha sonra. Annem biraz daha sonra. Anne onun bantı var. Taşırmadan boyayalım bakalım. Evet.
Bu kutuyu nasıl çıkartacağız bilmiyorum.
Efsun sen başka bir şey boya anneciğim.
Ah, olmaz, ben bunu boyayacağım.
Al sen şunu taşırmadan boya.
Hayır hayır hayır.
Dur dur, sana boyama götürüyor annem, dur.
Olmaz, ben onu boyayacağım.
Kısa renkle ben boyamaya başlıyorum. Efsun an annem öyle istemiyor. Çok güzel boyuyor.
Anne.
Anne ben arkadaşlarımla birlikte boyamaya başladım. Ay elim boyandı. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla elim boyandı. Bir şey olmaz değil mi?
Yok. Bak burada Yunus balığı varmış.
Oh.
Sen de bunu boya.
Aa.
Yunus balığı var.
Bak sonra kopuyor bu da Efsun bak.
Bunu, bunu boyayacağım. Bunu boyayacağım.
Anne şurasında biraz dikkatli yapmamışsın.
Olsun al.
Ah Yunus boya. Efsun da Yunus boyuyor. Ben de güzel ödevimi boyuyorum. Aa anne çok güzel boyuyorum ben de dayımın aldığından.
Evet.
Kapağı düştü.
Nenenin saçı turuncu mu olacak anneciğim?
On
Kahverengiye benziyor.
bir tuturdum ama.
Bak.
Hı hı.
Ben kapağı alayım. Kapak düştü.
Allah. Tanrı oluyor.
Geldim işte.
Tanrı tanrı oluyor bu.
Çok mu güzel oluyor?
Evet. Anne tıklat. Anne tıklat. Anne tıklat atıyordum anne.
Hayır ondan bir şey olmaz anneciğim.
Okulumdaki ben...
Efsun daha üç yaşına girmedi. Tribine bak şuna. Tribine bakın şimdi.
Ben saçımı
Yo taşırmadan boyuyorsun ki. Hiç taşırmadım bile.
Aferin benim kızım.
ben de saçımdan
Tamam hadi bakalım boyayın.
Öyle değil o.
biraz da tuttum ama. Biraz da tuttum, du yana tuttum. Du yana tuttum bir.
Yok yok taşmamış o, sen boya.
Taşmış o. Kulağını da boyayayım. Kulak da aynı renk olur.
Senin kulağınla saçın aynı renk mi?
Ha?
Boyayalım hadi.
Kulak ten rengi.
Tanrı tanrı.
Olsun, ben böyle boyamak istiyorum.
Aferin benim kızıma ya. Evet. Yok yok güzel boyayım. Geçenlerde demek ki evet. Annem bu yaz işte. Anne daha saçı bitmedi onun. Saçı bitmedi onun. Güzel benim benim kızım. Şimdi bana Yunus'un içini mavi boyayabilirsin Efsun. Kapağı nerede bakalım kapağını? Kapağı mı Efsun? Burada mavi. Kapağı nerede? Mavi. Hadi dikkat edin. Hadi bakalım bitirin. Yapalım. Şöyle şu sarıyı da yerine koy. Ten rengi olmadığı için şununla boyayacağım. Efsun da biraz mavi rengi bitirmiş.
Efsun, Efsun senden önce bitirecek yalnız.
Yo.
Bir şey kalmadı onda.
Hızlı oluyorum ben. Hızlı oluyor da Efsun. Ama onunki bir bu var, bir de bu var, bir de bu var. Başka yok. Benimki bu var, bu var, bu var.
Sen çok çene çalıyorsun.
Kısa renk. Arkadaşlar bitti.
Dur dur aynı renk yapıyorum.
Hmm.
Yok yok aynı renk yapmıyorum.
Abla, arkadaşlar şurada kaldım ben.
Saçı sarı renk.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar ben bitiyorum.
Turuncu rengi boyamadım.
Senin çünkü kısa bir rengi var.
Sen de resmini göster bir Efsun. Neredesin?
Ben böyle arkasında rengi çıkmış.
Evet. Yunus'u. Tamam yap bakalım.
Tavana değil.
Masamız biraz çizilmiş. Tamam siz yapın.
Ne? Tek ten rengi yok. Her renk var. Merak etme anne, çekiyoruz. Buradan bir boşluk varmış. Oo! Evet, arka rengi açayım. Arkada kaldım. Arka renk daha boyatıyor.
Annem ağzını açma.
Ne? Sonunda.
Bana da Bu yana da. Bak bu yana da. Benim. Bitiyorum bak anne. Ben bitiyorum bak anne. Hı hı. Tatılmadan boyu biraz bu renk olduğu için sarıya taşıdım, bir şey olmaz değil mi? Anne bir taraf, biraz şu tarafa taşıdım, bir şey olmaz değil mi? Bak ben bitirdim orada. Şimdi göster arkadaşlara. Arkasını göster, arkasını göster. Onu gösterme canım, taşmış olsun. Şimdi videoyu kapatalım. Sen boyadıktan sonra nineyi gösterelim ne yapacağımızı arkadaşlar. Anne, hey abla bak. Üstünü boyayayım sonra çek, tamam mı? Tamam.
Arkadaşlar ninemizi yaptık. Ninemiz şimdi harfleri geçirecek.
Evet.
Sonra ne oldu?
Hmm, geçirmiş. Sonra da büyük hmm geçirmiş. Sonra da an geçirmiş.
Ona hmm dediğimiz.
Keşke de A, A da olmasaydı. Çünkü küçük büyük oldu ya. A yok.
Evet. Evet.
Bir de büyük M, bir de an, bir de na, bir de ana.
Evet. Evet. Onları mı örmüş nene?
Evet. Sonra yine çıkartmış örgüsünü.
Vay be, vay be.